İstanbul'da sevgili izleyiciler, su fiyatlarına kademeli olarak zam yapılması teklifi AKP ve MHP'lerin oylarıyla reddedildi. Bu konuya da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sözcüsü Murat Ongun sosyal medya hesabından tepki gösterdi. İBB Meclisi'nde yapılan görüşmelerde İSKİ'nin zam talebine karşılık AK Parti %25 zam teklif getirmişti. Oylamada İSKİ'nin zam talebi reddedilmiş ve AK Parti'nin de teklifini çekmesiyle su fiyatı aynı kalmıştı. İBB elektriğe yapılan zamın maliyetleri artırdığını belirterek su fiyatında artış yapılmasını istiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sözcüsü Murat Ongun da İstanbul'da su fiyatına kademelere göre %50 ile %60'da %80 oranında zam yapılması teklifinin reddedilmesine tepki gösterdi. Twitter hesabından paylaştı ve İstanbullular yarın güne zenginleşerek başlayacak. Çünkü elektriğe %288, mazota %135, doğalgaza %102 zam yapılırken AK Parti İstanbul'da İSKİ'ye %0 artış önerdi. Alkışlıyoruz, darısı tüm zamların başına ifadelerini kullandı.